Bitirelim. Önceki videomuz hızlı bitti, pardon. O benim suçum değildi. Abi nereden çıkıyorsun lan? Aa, 15 kişi oynadık vallahi. I got my yammer so damn night, yeah. Şimdi kasmayacak, değil mi? Oha! Uy, karakterimi orada yükleniyor. Benim karakterim yüklendi. Invite'de Oo, uzay kalp. Şimdi benim şöyle var resmen Gökkuşağı piksel sıradan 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 nadir o sıradan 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 tehlike sıradan da sıradan sıradan ender sıradan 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 ender. Bunlar var. Aa, adam hacker. Ben konuşuyorum. Çünkü bu kadar dipte konuşmuyor ki. Abi adam hacker. Bak ben konuşuyorum. Bak adam hacker ya. Bir buraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Heh. Bak oha. Bu adamdan kurtulmamız için kanalıma abone olup like atın. Eğer siz kanalıma abone olup like atarsanız bu adam bana bir şey yapamadan oyunumuzdan ölecek. Bak if that hacking time. Oo, adam içeri girdi. Yemin ediyorum bu efsane bir şey. Görüyorsunuz. Yani oha bak yine burada. Burada burada. Adamı görmesi lazım o zaman. Ben hacking yapanları var ya. Görüyorum. Da. Bu eğlenceli olacak. He he. Sen beni... Bu arada hala 2 dakika verecek. Verecek 1, 2, 3 mü? Az önce şurada eğilip kaldığım videoyu YouTube'a yüklemeyeceğim. Bu çok kötü. Abi ya, bu da mı hacker deme ya. Bak bir tanesi hacker burada. O hacker nerede o hacker? O hacker ne yapmıştı söyleme. Hepsini bir yanına toplamıştı. Ama yapsın da. Ya bu adamlar galiba kör ha. No hide challenge değil, no box challenge. No hide dediysem yanlış dedim. No box.
Aha. Diff dead. Diff died. Hı. Kanka ben mora geçerim çünkü. <laughs> Bakın. Ne oldu la? Bir şey mi yapıyorum burada? Bak. Bakın arkadaşlar. Kolayca mordan kaçabilirim. Bu bug'ı koyduğumdan beri bilenler hep bu bug'ı yapıyor. Çünkü bu bug olduğu zaman ölmüyorsunuz. Mor en gıcık canavar olduğu için. Ya bir kolay bu yeşil var ya. Bu kör olduğu için bize onca bir şey yapıyor ya. Dur şu 8 tanesini de koyayım. Onun yeni boksumu göstereyim. Ay nasıl bulunur? Oha lan, zıplama sesi geldi. Oh please. O adam oraya ışınlanabilir. Aha bak ne dedim. Bak nasıl ışınlandı. Bak ya hepsini almış ya. Rainbow Friends haritasını en iyi ben biliyorum. Ha, haritayı gezdim anasını. Ağzına mı attı lan? Hayır ya. Metrosu. Oha lan. What the hell? Burada bakınması var. Çünkü biliyorum, oynuyorum. Görüyorum. Abi hadi. O hack. Umarım hack bulundu der. Oha. Oha. Ya.
Evet, ben buradaki şeyde box açtım. Oo! Uy! Yaşasın. Yoksa bir kanalıma abone olup like mı attı? Lifte bulundu demişti. Abi adam hacker ya. Bilecek. Mi yaptı lan bunu? Herkes buraya toplamış. Bak bir tane buranın hemen üstünde. Daha bu adam gelmeden alırsam çok iyi ederim. Evet. Uy. Bir şey görmedim. Eğer üzerime koysaydı ben şimdiye dek ölmüşüm. Tamam, buluyorum. Buluyorum kınak. Bak şimdi bir tane şey de var. Mor merdivenden gidince var. Eğil. Sen buraya gelene kadar. Aldı mı lan o? Bak burayı gösteriyor. Ha. O hacker. Oh. Bir an öleceğim sandım. O difte adı var ya. Difte adı. Aha bak bir tanesini çok mal olduğu için öldürdüm. Heh. 24. Sen de düşündüğüm gibi zaten. Hemen. O var ya o hacker hepsini alıyor ya. Bak hacker time diyor bir de ya. Herkes kutu açmış ben de. Ben üçgenler. Evet olacak ama tam doğru gitmeyecek. Şimdi ima testi çekeceğim. Oyun başlasın.
Kaç kişi gitti? O hacker da gitmiştir. Sarı. Canını seven kaçsın. Ben kaçamadım. Evet, o günü yapamadık. Şimdi bitti.
Ben geldim abi
Burada zıplayın. Oha lan. Ben yanlış görüyorum yoksa mavi duvara sıkıştı mı? Aha. Onun gittiği yerde. O bir girsin. Ben tekrar bir gireyim. Şimdi geliyor gibi bir his var çünkü. O helikopter ondan yeni bir.
Yani yeter değil mi oğlum? Bak sabahtan saat 1 oldu bak. O sabah bu da saat 1. Hesapla sen kaç saat izliyorsun? O yüzden yasak koyuyorlar sana. Çünkü hiç durdurak bilmiyorsun.
Ben neden burada zıplamıyorum?
Bütün gün diyorsun ben onun başından kalkmayayım. Başka bir şeyle ilgilenmeyeyim. Başka bir şey öğrenmeyeyim. Sadece onu oynayayım. Bırak. Sen de hadi.
Tek kalmadım değil mi?
Sen ben aradın o. He.
Evet, tek kaldım.
Nasıl jiletin nasıl girmiş içeri? Ha. Hayır. Ha, o demek ki sökülmüş girmiş. Bir şey olmaz onu yapacağım.
Bilmiyorum. Tekrar bir oyuna giriyorum.
Tamam onu görmüyor.
Güzel, bu sefer ölmem lazım. Biliyor musun, o metres bende de var ha.
Cem. Kızıldere. Sen yüzüyordun ya içinde.
Eğer bakarsınız burada biraz. Biraz baka sıktım. Yeterli. Şu castle'a bakacağım. Normalde orada en çok bakıyorlar. Oh, vallahi mavi sandım ha. Mavi olsaydı zaten naneyi yemiştik. Abi geliyor. Ha, şurada çıkınca gördüm.
Bırak. Görüntülü arıyor bak. Cem. Anne.